Beşinci sorudayız. Hakan yüksek atlama yarışmasının finalinde iki metre yüksekliğindeki çıtayı ilk atlamasında on iki x eksi dört metre yukarı zıplayarak ve çıtaya dokunmadan geçmiştir. İkinci atlamasında ise çıta on santimetre yükseltilmiş. Bu defa üç x metre yukarı zıplamış ancak çıta düşmüştür. Buna göre x'in alabileceği tüm değerler aşağıdaki aralıkların hangisine gösterilmiştir diyor. Şimdi e, çıta iki metre yüksekliğinde, unutmayalım. Çıtayı ilk atlamasında on iki x eksi dört metre yukarı zıplayarak ve çıtaya dokunmadan geçmiştir. Demek ki bu on iki x eksi dört nedir? Geçtiğine göre ve dokunmadan geçtiğine göre ikiden büyüktür. Dolayısıyla on iki x büyüktür altı, x büyüktür bir bölü iki yani sıfır virgül beştir. İkinci atlamasında çıta on santimetre yükseltilmiş. Yani sıfır virgül bir metre yükseltilmiş. Artık çıta ne oldu? iki nokta bir oldu. Ee, bu defa üç x metre yukarı zıplamış. Çıta düşmüştür. Demek ki üç x küçük e, eşit iki nokta bir olur. X küçük eşittir sıfır virgül yedi olur. Demek ki x sıfır virgül beşten büyük, sıfır virgül yediden de küçük eşit olur. Doğru seçenek Ceyhan olarak bulunur.